Evet, bayram ne zamandır bekliyorduk. Ee, sahil kenarına gidemedik. Bir hem kalabalıktan dolayı hem de fiyatların yüksek olmasından dolayı. Önce İstanbul'a gittik ailemizin yanına. Daha sonra buradaki ailemizin yanına geldik. Ankara'da yaşıyoruz. Pazar günü de Ankara'ya geri döneceğiz. Yani beklendiği gibi aslında yoğun, her taraf insanlar doldurmuş her yeri. Ee, tabii pandemi kuralına da çok dikkat edilmiyor açıkçası. Ben mangal yaptığım için koydum. Yanlış anlaşılmasın. Böyle şimdilik keyifli geçiyor bizim için.
E, Geldik tatil mangalımızı yapıyoruz, istirahatimizi ediyoruz. İşte ne yapalım, tatil işte. İnsanlar bunaldı canım şimdi yani e, bir açık ortam istiyor yani insanlar. Kapalı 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 kapalı. Bir senedir kapalıydı insanlar. Açık ortam yani, yani insan doğayla özleşmek istiyor.
Ailemizle beraber buraya mangala geldik. Malum bayram tatilini iyi değerlendirmek istiyoruz. Biz de bugün ayağımızın tozuyla geldik. Normalde şehir dışındaydık, tatildeydik. Böyle ailecek mangaldayız. E, e, ülkemizin de hatta tüm dünyanın da içinde bulunduğu salgın pandemi dönemi insanları gerçekten hem maddi olarak hem de e, ruhsal olarak bir bunalımın içine soktu. E, böyle anlarda, böyle fırsatları insanların değerlendirmesi hem ruhen hem bedenen ciddi anlamda iyi geliyor. Evet, bu yaşanan yoğunluğu da tamamen ben buna bağlıyorum.